Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on dokuz Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yudum ayçiçek yağı on litre yedi yüz altmış dokuz lira. Teramya sıvı margarin elli lira. Sek olgunlaştırılmış klasik inek peyniri yüz yetmiş beş, Sek sürülebilir taze peynir kırk beş, İçim tam yağlı taze beyaz peynir iki yüz on beş, Sek yarım yağlı süt on üç lira. El piliç dondurulmuş piliç göynük köfte bir kilogram yüz kırk beş lira. Kühne kornişon turşu seksen, Galle beyaz sirke beş litre elli dokuz, Doyum pilavlık bulgur bir kilogram otuz, Kühne hardal yetmiş, Bahar hindi tantuni konservesi yetmiş lira. Lokman çilek reçeli bir kilogram yüz on dokuz lira. Tip Top ekmek kıtırı yirmi sekiz lira. Waffle elli, kruvasan yetmiş beş lira. Bir yağ ayçiçek yağı iki litre yüz elli dokuz lira. Kozan Kooperatif Süzme Çiçek Balı iki yüz lira. Fisko Birlik kakaolu fındık kreması bir buçuk kilogram iki yüz lira. Taliş pekmez yetmiş dokuz, Fisko Birlik kakaolu fındık kreması iki yüz, Marbir doğal yağlı salamura siyah zeytin iki yüz lira. Sleepy çocuk bezi yüz yetmiş beş lira. Çocuk yara bandı on beşli paket on beş lira. Bana diş fırçası çocuk kırk lira. Ortam yenileyici oda kokusu doksan lira. Yüz maskesi yirmi beş, ayak maskesi kırk beş lira. Ağda bandı elli beşli, kartuş ağda adet fiyatları kırk lira. yüz ağda bandı yirmi dörtlü paket otuz lira. Tüy dökücü köpük altmış lira. Mısır cipsi on üç lira. Tombi cips otuz, Ruffles orijinal cips yetmiş beş lira. Sprite gazoz iki buçuk litre elli üç lira. Yeni Kavaklıdere Efor üç litre elli lira.
Akmina mandalina aromalı maden suyu bir litre otuz lira. Beypazarı sade maden suyu yirmi sekiz lira. Serinova maden suyu elmalı altılı paket kırk iki lira. Dark Blue enerji içeceği bir litre otuz beş lira. Ogaş kaplamalı saray helvası doksan lira. Ülker Dankek otuz dört lira. Halle çikolatalı portakal dolgulu bisküvi elli yedi lira. Hanımeller frambuaz kremalı kurabiye otuz lira. Ülker kakaolu bisküvi on altı. Saklıköy çikolata kremalı bisküvi dörtlü paket altmış dört lira. Yupo lokumcuk yumuşak şeker yirmi üç. Ülker susamlı kraker on üç. Dankek magma kek on dört lira. Ülker uzun sade çubuk kraker yedi. Eti brownie çikolatalı kek üçlü paket elli. Altın Başak chia haşhaş bisküvi beşli paket otuz beş lira. Çokonat Antep fıstıklı sütlü çikolatalı gofret yirmi. Ülker Halley mini çikolata kaplı onlu paket otuz dokuz lira.